Muay Thai rüzgarı Muş Bulanık'ta esecek. Ömer Uğur organizatörlüğünde Türkiye, İran ve Azerbaycan'ın katılımlarıyla Krater Fight Champion Uluslararası Muay Thai Galası'nda yer yerinden oynayacak. Hasan Eripek, Muhammed Tamer Karayılan, Seyit Ali Arıcı, Gamze Korkmaz, Ali Rıza Öztalan, Özlem Korkmaz, Maryam Rostami, Muhammed Amin Mansuri, Hasan Dinarvant, Amir Hüseyin Majidi, İmam Piruti ve daha fazlası. 23 Aralık 17.30 Bulanık Kapalı Spor Salonu'nda bu muhteşem geceyi sakın kaçırmayın. Tüm halkımız davetlidir.